ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Videoları beğeniyorsak like atalım. Kanalın beğeni alma ihtiyacı var. Like'tan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Aselsan, Tera, Tehol, Peker Gayrimenkul, Efor Yatırım, Gıpta Ofisi hakkında dedikodu yapacağız. Geri kalan kağıtlar akşam saat 10'da canlı yayın var. Orada bakmaya devam edeceğiz. Ki bu kanalda her akşam saat 10'da yayın var. Yayın paneline katıl üyeleri yazı yazabiliyor. Üye olmayanlar da canlı canlı izleyip fikir edinebiliyor. Akşam saat 10'da buluşalım dedikten sonra Borsa İstanbul'un ana grafiği ile başlıyoruz. 236 puanlık müthiş bir tepki ile başladık yeni yıla arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman 11.498 yani 11.500 puana kadar geldik ve zirvenin bir üfürük altındayız diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman zirveyle aramızda 100 puanlık bir mesafe var. Daha öncesinde söylemiştim, yeni yılda hikayelerimiz var. Önümüzdeki ay hikayeler var arkadaşlar diye. TÜİK'in enflasyon verileri açıklanacak. Pazartesi günü biliyorsunuz. FED faiz kararı, Merkez Bankası faiz kararı, Kredi Derecelendirme Kuruluşu'ndan Türkiye için not toplantısı var. Bilançolar var. Bilanço sezonuna giriyoruz ve bunlarla birlikte önümüzdeki ay zirveyi tazeleyebilir Borsa İstanbul demiştik ki zirveye çok yaklaştık arkadaşlar. 11.606 yukarıda hedef noktamızda olacak Borsa İstanbul'da. Aşağıda destek noktası olarak şuradaki testere bölgesini gözetleyebiliriz arkadaşlar. Eğer aşağı doğru gelirse şuradaki çift tepe noktasını gözetleyeceğiz. Yani 11.425, 11.425'i destek olarak gözetleyeceğiz. Hedef olarak da arkadaşlar 11.606 puan hedefimizde. Şimdi kağıtlarımızdan <clears throat> Aselsan %0.65'lik bir geri çekilme yaptı. 230 lira 20 kuruş ile kapanışa gitti. Bence hiç de fena değil bulunduğumuz yer. Bizim için burada arkadaşlar 228 liraya aşağı atmadığı sürece sıkıntı yok. Düzeltme hareketi geldi diyebiliriz. Ve buradan arkadaşlar tekrar yeniden yukarı yönlü hareket alıp yeni zirve yapma mücadelesi vereceğiz Aselsan'da. Ki Aselsan'da biliyorsunuz bilanço dönemine giriyoruz ya arkadaşlar. O yüzden bilançosu da çok umutlu. Yeni iş anlaşmaları falan da yapıyor ki muhtemel bir olasılıkla bilançosu yine iyi gelecektir. Aselsan için benim hedef noktam 250 liralar demiştim. Ta burada 57 liralardayken 250'ye kadar tırmanabilir demiştik ki hedef fiyatımıza doğru yaklaşmakta arkadaşlar. Destek noktamızı bilelim, 228 lira, bunun üstünde kaldığımız sürece sıkıntı yok. 228 lirayı destek olarak gözetleyeceğiz Aselsan'da arkadaşlar. Diğer kağıdımız Tera. %0.58'lik pozitif kapattı. 173 lira ile kapanışa gitse de yatırımcısını tabii ki memnun etmedi arkadaşlar. Halihazırda aşağı doğru geldikten sonra yatay bir performans sergilemeye başladı Tera arkadaşlar. 167 lira 10 kuruş.
167 lira 10 kuruş destek noktamız arkadaşlar. Buranın üstünde kalmaya çalışacağız. Hala hazırda yukarıdan iyi sıyırdım malı. O yüzden birdenbire yukarı tepki bulması değil, birazcık yatay performans sergileyebilir. Hatta dikkatli olalım, gözümüz üstünde olsun. Yatay performans sergilersen bir kademe daha aşağı doğru atabilir kendini arkadaşlar. O yüzden dikkatli, temkinli olmakta fayda var. Gözümüz üstünde olsun. Destek noktamız 167 lira 10 kuruş arkadaşlar. Adam ben yatırımcıma sahip çıkacağım dediği günden beridir arkadaşlar. Kağıt aşağı doğru tepe taklak gidiyor. İflah olmadı. Sadece bu kağıdı değil, Tehol'de bugün taban yedi arkadaşlar. Diğer kağıtlarından da pek hayır gelmiyor. 167 lira 10 kuruşu destek noktası olarak iyi bilelim arkadaşlar. Burayı kırarsa yine aşağı yeni bir kademe yapabilir. Hani herkes burada tamam dibi buldu. Dibi buldu, artık buradan sonra toparlama sürecine girebilir deyip içeri giriş yapan yeni insanlar olur ya, dibi buldu diye. Yani dibin dibini gösterebilirler. O tekrar şu anda bu saatten sonra giriş yapanları da içeri çekmek için kademe yapabilirler. O yüzden riskli bölgelerdeyiz. Hala yüzünü yukarı dönmüş değil kağıdımız. 167 lira 10 kuruşu da destek noktası olarak gözetleyeceğiz Tera'da arkadaşlar. Desteğimizi bilelim, 167.10. Diğer kağıdımız Tehol. Taban yedi bugün 28 lira 36 kuruşa getirdi. Hisse başına 3 lira 14 kuruşluk bir geri çekilme daha sergiledi. Şöyle arkadaşlar, bugün saat 2'de yapmış olduğumuz canlı yayında <clears throat> artık bundan sonra 24 lira 86 kuruşu gözetleyeceğiz arkadaşlar demiştim. Yani 24.86'yı aşağı kırmadığı sürece yukarı yönlü tekrar yeniden toparlama ihtimali var. Ama 24.86'yı aşağı atarsa, şu aşağıdaki kalın çizdiğimiz yer var arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz bölündüğünde bizi buraya kadar perişan etmişlerdi. Sonra bir hayli bekleme sürecinden sonra tekrar yukarı yönlü hareketliliğini sürdürmüştü. Burada da arkadaşlar tabandaki satış emri ile 28 lira 18 kuruşta destek noktası var ama tabanda satış emri var ise çok yoktur belki ama nispeten 28.18'in altından açılış yapabilir. Tekrar 28 lira 18 kuruşun üstüne atmaya çalışacağız. Buradan tekrar yukarı doğru tepki bulabilir mi? Belki bulabilir. Genellikle 3 taban yaptıktan sonra yukarı doğru tepki görüyor kağıtlar. Bulursak bulacağız. Ama şu 24.86'yı önemseyelim. Eğer bulamazsak tabandaki satış emriyle 28.18'in altından açılış yapar. Eğer arkadaşlar yukarı tepki bulamazsak şu 24 lira 86 kuruşu bilelim. Bu 24.86'yı aşağı atmadığı sürece sıkıntı yok diyebilirim. 24.86 biz bunu yukarıdan sattık arkadaşlar. Bir kademe kaldı. Elimde 3 kademeye bölmüştüm. 2 kademesini ilk birinci kademeyle ana param aldım. İkinci kademeyle kar satışı yaptım. Sadece elimde kalan son kademenin tamamı zaten kar arkadaşlar. O yüzden beklemeye devam ediyorum. 24.86 seviyelerine iner ise orada gözetlemeye başlarım. Tekrar yeniden yukarı doğru tepki bulacağına gözüm keserse çıkarmış olduğum mallardan birazcık aşağıdan besleyebilirim. Ama 24.86 önemli çünkü 24.86'yı da aşağı kırarsa o zaman Canını seven kaçsın moduna girebilir. Sıyırmaya geçebilir yani, o yüzden şu 24 lira 86 kuruşu önemsememiz gerekiyor arkadaşlar. 28.18'de destek noktamız var. Ama muhtemel bir olasılıkla tabanda çok satış emri varsa bunun altından açılış yapabilir. Geri toparlayıp açılışla birlikte yeşil yani yukarı tepki bulmaya çalışacağız. Aksi halde arkadaşlar 24.86'yı gözetleriz. 24.86 seviyesine inerse tekrar yeniden ben de ilgilenmeye başlayabilirim yeniden. Nispeten pahalıdan verip ucuzdan geri almakta bir strateji diye düşünüyorum ben ki bizim tam destek üyelerimizin de birçoğu kaçmıştı. Yani daha taban yemeden biz çıktık arkadaşlar. Ondan sonra tak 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 taban yemeye başladı. Çıkmış olduğumuz paralarla aşağıdan geri bir yerden besleyebiliriz. O yüzden şu 24.86'yı ben önemsiyorum açıkçası. <clears throat> 24.86'yı önemseyelim. 28.18'de destek noktamız var ama dediğim gibi tabandaki satış emriyle onun altından açılış yapabilir. 24.86'yı aşağı atmadığı sürece beklemeye devam diyebilirim. Diğer kağıdımız Peker Gayrimenkul %2.30 oranında bir yükseliş performansı sergiledi. 12 lira 89 kuruş ile kapanışa gitti arkadaşlar Peker Gayrimenkul. Şöyle baktığımız zaman buradan arkadaşlar yarın şuradaki 13 lira 25 kuruşu yukarı atmaya çalışacağız. 13.25. Şimdi burada açılışla birlikte 13.25'i yoklayabilir belki ama tekrar yeniden aşağı doğru çekilirse yine sıyırmaya devam edebilir kademeli olarak. Şimdi burada baktığımız zaman kağıdımızda şurada 1-2-3 taban yapmıştı arkadaşlar ve akabinde tekrar yeniden yukarı yönlü hareket almıştı. Burada en kötü senaryo olarak şu 12 lira 10 kuruş var ya, buradan tekrar yeniden yukarı yönlü tepki bulabilir. Daha önceki performansında yani bu kağıdın düzeltme hareketlerine baktığımızda pek fazla bir düzeltme, sert düzeltme hareketi yok. Şurada görüyoruz 1, 2, 3 taban yapıp ondan sonra geri yukarı doğru tepki bulmuştu. Akabinde buraya geldi. Yine arkadaşlar 1, 2, 3 tabanla sıyırdı. Tekrar yukarı yönlü hareket aldı. Burada da 2 tane taban attı arkadaşlar. Eğer bir kez daha aşağı doğru çekecek olur ise en kötü senaryo olarak 12 lira 10 kuruştan tekrar yeniden yukarı yönlü hareket alma ihtimali var kağıdımızın. Ritimsel olarak hareket edeceğini düşünürsek eğer sıyırma kar realizasyonu arkadaşlar, o zaman tepki bulduğunda en kötü olarak bura 12 lira 10 kuruş ve tekrar yeniden yukarı yönlü hareket performansı sergileyebilir arkadaşlar. Kağıdımızda ne yapacağız? 12.10'u önemseyeceğiz. 12 lira 10 kuruş bizim için önemli bir destek noktası. 12 lira 10 kuruş unutmayın. Hedef olarak da arkadaşlar 13 lira 25 kuruş var yukarıda. 13.25'i yukarı atmaya çalışacağız. Desteğimizi bilelim. 12 lira 10 kuruş bizim için önemli bir destek arkadaşlar. <clears throat> Diğer kağıdımız Efor Yatırım %2.89'luk bir geri çekilme yaptı arkadaşlar. 23 lira 50 kuruş ile kapanışa gitti Efor Yatırım. Efor Yatırım'ın şöyle grafiğine baktığımız zaman şuradaki arkadaşlar zıplama yaptığı nokta.
Şuradaki dip noktası. Buradan yukarı yönlü sürekli yeşil. Arada iki tane küçük kırmızı bar atmıştı arkadaşlar. Müthiş bir performans sergiledi. Yeşil barlar ile arkadaşlar ne yapmıştı bizi burada? 22 lira 40 kuruştan arkadaşlar 31.74 seviyesine kadar, testere yaptığı yere kadar taşımıştı. Güzel bir performans, 10 liralık bir performans sergiledi soluksuz. Akabinde kademeli olarak tekrar yeniden aşağı doğru çekildik arkadaşlar. Şimdi Efor Çay'da 22 lira 40 kuruşu önemseyeceğiz. Bakın 22.40. 22 lira 40 kuruşu aşağı atmadığı sürece sıkıntı yok. Tekrar yeniden toparlayıp yoluna devam edebilir. Yani zirveye doğru tekrar yeniden tırmanabilir arkadaşlar. Sert düzeltme hareketlerini görüyorsunuz burada. 3 4 tane taban atıp tekrar yeniden yukarı yönlü tırmanmaya başlamıştı. Burada da arkadaşlar neredeyse 4 taban performansı sergiledi diyebiliriz. O yüzden şu 22, bir dakika şurada iki tane etiket şey yapmışız. 22 lira 40 kuruş aşağı atmadığı sürece buradan arkadaşlar tekrar bir kez daha yukarı yönlü tırmanmaya geçebilir. Şöyle bir yana doğru alayım. Daha net şey yapalım, hareketimizi görelim arkadaşlar. Aşağıdan yukarı yönlü geldik. Şurada kalem alayım. Şöyle geldik. 4 tabanlık bir sert düzeltme yaptı. Buradan arkadaşlar çıktığımızda yaklaşık olarak 4 taban performansı yine sıyırdıktan sonra tekrar yine arkadaşlar şöyle yukarı yönlü bir ritim hareketi söz konusu olabilir. O yüzden 22 lira 40 kuruşu önemseyeceğiz. 22 lira 40 kuruşu aşağı atmadığımız sürece sıkıntı yok. Beklemeye devam ama 22.40 aşağı atarsa o zaman ufaktan geri kaçmak gerekebilir arkadaşlar kademeli olarak. 22.40'ı önemseyeceğiz. Destek noktası olarak 22 lira 40 kuruşu aşağı atmadığı sürece beklemeye devam. Tekrar yeniden tırmanışa geçebilir kağıdımız. 22.40 önemseyelim. Diğer kağıdımız Gıpta Ofis %2.81 oranda bir geri çekilme yaptı. 67 lira 35 kuruşa indi kağıdımız ki zaten Gıpta'nın arkadaşlar aşağı doğru geleceğini yukarı yönlü tırmanırken, yani bu 94'lere doğru giderken söylemiştim. Buradan bir tokat daha atabilir bu adamlar bize demiştim ki bir tokat daha attılar arkadaşlar. Ufak ufak aşağı doğru sıyırmaya başladı adamlar. 66 lira 45 kuruşu destek noktası olarak gözetleyeceğiz. 66.45, eğer 66.45'i aşağı atarsa 59 lira seviyelerinde ben de ilgilenebilirim biraz. Şimdi burada arkadaşlar kağıda giriş yeri, herkes rastgele giriş yapıyor kağıtlara. Niye öyle söylüyorum? Yukarı giderken dedim ya, bu adamlar bize bir tokat atabilir. Niye? Çünkü ne zaman ki Tera Yatırım Gıpta Ofis'in %20'sini almış dedi. Herkes içeri doldu. Ama herkes. Bu sefer ne yapacak tahtacı? Yukarı millet içeri dolduğunu görünce biraz da böyle iştah veriyor ki daha fazla insan dolsun. Tera aldı bunu gidiyor. Ne yaptı? Bir tavan iki tavan yukarı doğru sürmeye başladı. O Tera %20'sini aldı deyip içeri atlayanların haricinde ulan koptu gidiyor deyip başka insanlar da atlamaya başladı. Ne demiştim ben? Bu adam bize bir tokat daha atabilir. Çünkü bu kağıdı yukarıdan 100 lira aşağı sıyırmış adam.
100 lira ciddi bir rakam. 100 lira sıyırılmış bir kağıdın yatay gitmesi beklenir. Arada da arkadaşlar böyle yukarı yönlü bir tepki verir. Aha koptu gidiyor deyip yeni atlayanlar var ya, onları da alıp siz de hoş geldiniz deyip onları da aşağı çekip yatay hareketini sürdürmeye devam eder. Burada Tera'nın %20'sini almış olması şirketin kontrolü kendisine geçmiş anlamına gelmiyor. %51'ini alırsa patron koltuğuna oturdu deyip o zaman değer verilebilir aslında ama %20'sine niye insanlar bu kadar gaza geldiler onu bilmiyorum. Belki ilerleyen sürecinde daha fazla şeyin hissesinde alacak. Belli olmaz ama şimdilik sadece %20'sine sahip. Bu %20 herkesin içeri atlamasına sebep oldu. Tera'nın bunun %20'sini almış olması değil, tahtacının ne yapacağı önemli. Adam zaten sıyırmıştı. 100 lira sıyırmıştı. Bir de 20 insanlar gelince ekmeğine yağ sürülmüş oldu. Ulan ne güzel dedi be. Yeni millet de girdi. Ben şunları da sıyırayım. Durup dururken körün istediği bir göz, Allah verdiği iki göz mü derler. Öyle bir şey oldu arkadaşlar. Yukarıdan 96 lira 70 kuruş, 97 liradan adam tekrar yeniden aşağı doğru saldı kendini. 66 lira 45 kuruş destek noktasını gözetleyeceğiz. Ben girmem demiştim, girmedim. Ben 59 liraya inerse ilgilenirim demiştim. Oraya doğru ufak ufak sarkıyor arkadaşlar. 66 lira 45 kuruş destek noktamız. 66.45'i destek olarak gözetleyeceğiz. Hani 59'da ilgilenirim dedim diye oraya inecek anlamına gelmiyor. Belki de döneceğiz. 66.45'ten dönmeye çalışacak. Yani destek noktamızı bilelim. 66 lira 45 kuruş arkadaşlar. Buradan tepki bulmaya çalışacağız. Kağıdımızın yatay gitme ihtimali daha yüksek. Çünkü 100 liradan sıyırmıştı. 97 100 lira sıyırmıştı. 100 liradan değil. 100 liralık bir dökülme yapmıştı. 97 liradan sıyırdığı insanlarla birlikte yatay hareketini tekrar yeniden sürdürebilir arkadaşlar. 66.45 destek olarak gözetleyeceğiz. Evet, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşam saat 10'da canlı yayın var. Orada buluşalım. Şimdilik hoşça kalın.
Bize para gözlü derler, hisse alır satarız. Tahtacının parasını tırtıklayıp kaçarız. Borsa bize dar gelir, biz canlı yayın açarız. Hisselere bakıp bakıp dedikodu yaparız.